İyi günler. Bugün sizlere taze fasulye derin dondurucuda nasıl saklanır tarifi vereceğim. İki çeşit fasulyem var. Her biri birer buçuk kilodan. Bu iri fasulyeleri kavurmalık olarak kullanacağım. Bu inceleri de yemeklik olarak kullanacağım. Sulu yemek olarak. Fasulyelerimizin kılçıklarını ayıralım. Ve elimizle ikiye veya üçe bölelim. Eğer büyükse üçe, küçükse ikiye bölelim. Fasulyelerimi yıkamıştım. Daha önce süzmüştüm. Fasulyelerimizi ayıkladık. Şimdi haşlayalım. Tencereye su ilave etmiştim. Kaynadı. Şimdi fasulyeleri ilave edelim. Ve 2-3 dakika kaynatalım ağzını kapatarak. Fasulyelerimizi kaynattık. Şimdi soğuk suya bırakıyoruz, şoklatıyoruz. Şoklatmamızın sebebi de renginin güzel olması, diri kalması. 2-3 dakika soğuk suda bıraktık. Şimdi süzelim suyunu. Fasulyelerimizi süzgece bıraktık. Şimdi suyunun süzülmesini bekliyoruz. Fasulyelerimizi tek yemeklik olacak şekilde buzdolabı poşetine bırakalım. Ben bu şekil poşetimi şöyle cezvenin içine bıraktım rahatlık açısından. Pişirince tadı daha güzel oluyor. Çiğ bırakınca farklı dolap kokusu geliyor. Şöyle düzgün şekilde düzeltiyoruz elimizle. Fazla yer kaplamasın dondurucuda. Pipet yardımıyla poşetimizin içine pipetimizi bırakalım. İçimize doğru çekelim havayı. Pipetimizi çıkartalım ve bağlayalım. Aynı şekilde kalan fasulyelerimizi dolduralım poşetlere. Son fasulyelerimizi de bağlayalım.
Şimdi yemeklik fasulyelerimizi kılçıklarını temizleyelim. Ben yemeklikleri böyle ikiye ayırıyorum ortadan. Şu şekilde doğruyorum. Yalnız böyle ince olanları ikiye bölmüyorum ortadan. Sadece bu şekilde kırıp bırakıyorum. Fasulyelerimizi ayıklayıp doğradık. Aynı şekilde fasulyelerimizi kaynar suya ekleyelim. Aynı şekilde 2-3 dakika kaynatalım. Fasulyelerimizin altını kapatalım. Fasulyelerimizi şoklatalım soğuk suda tekrar aynı şekilde. Soğuk suda olan fasulyelerimizi suyunu süzdürelim. Fasulyelerimizi süzgece bıraktık. Suyunun süzülmesini bekleyelim. Aynı şekilde yemeklik fasulyelerimizi de dolduralım. Tek yemeklik olacak şekilde dolap poşetine dolduruyoruz. Havasını almamızın sebebi dolapta fazla yer kaplamaması. Bu arada kanalımı beğeniyorsanız abone ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Son poşetimizi de bağlayalım. Kavurmalığa göre biraz daha az bıraktım. Çünkü buna et girecek, domates girecek diye. Kavurmalıkta 4 poşet çıktı. Yemeklikte 5 poşet çıkarttım. Fasulyelerimiz hazır, derin dondurucuda muhafaza edebiliriz.